Ayşegül.
Ee, ya Sinem bu kombine nasıl yorum yapılır bilmiyorum ama gerçekten inanılmaz kötü demek istiyorum ve kötü. Hiç beğenmedim. Yani ee, seni zaten olduğundan çok kilolu göstermiş ama ortada bir zevk yok bence. Yani o kafandakinde tel tokalar falan görünüyor. Nasıl bağlanmaya çalışılmış, bağlanamamış. Hani ben anlayamadım.
Aslında ters çevirdik bunu. Ters çevirince öyle tel tokalamak zorunda kaldım.
Yani sen çıkarken hani biz çıkmadan önce şurada bir ayna var ona bakıyoruz. Sen kendine baktın mı?
Aman üf Ayşegül. Baktım tabii ki ya.
Yani baktın ve beğendin mi bu kombini?
Beğendim evet.
Hiçbir şey söyleyemiyorum çünkü ben ortada bir zevk görmüyorum. Hani diyelim ki e, gerçekten ortada bir zevk yok ama hani o paltonun bittiği yerden biraz kısa olmalı, olmalı değil miydi eteğin? Ya da işte o kafandakinin mesela şuradan, mesela buradan bile parlayan tel tokasını kendin görmedin mi?
Ya biliyorum aynı şey bulamadım.
Yani bilmiyorum, bir insanın azıcık da olsa fikri olur.
Önde mi tel toka var?
Ya da mesela birinin kombinlerini görür, üzerindeki parçaları değişik şekilde kullanmaya çalışır. Ama hiçbir şey görmüyorum ben sende ve biz dördüncü sezondayız, All Star'dayız. Ben All Star'da böyle bir kombin görmek istemezdim ama dışarıda da başka birinde böyle bir kombin de görmek istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
O başına taktığını ben e, içeride gördüğüm zaman şaşırmıştım gerçekten. E, ters çevirdim, biraz daha sakinleşmiş. Baktığım zaman hani siyah, arada bir renk katmışsın, kalem etek. Hepimizin giydiği şeyler aslında çok da yanlış değil. E, k- e, siyah çorap e, giymişsin, hani yok etmişsin ayağını falan. Ama renk mi desen mi, orada aslında bir yanlışlık var.
Bir şey soracağım, hepimizin giydiği şeyler diyerek beni bu kombine genelleme yapamazsın da.
Çok giydik böyle şeyler.
Eteği ben kuma...
Eldiven çok taktık, palto çok giydik.
Tamam ama ben böyle bir etek hayatımda giymedim.
Neden
Tamam.
Etek hazır değil zaten.
kalem etek giymedin mi?
Olabilir, ben böyle bir etek
Kumaşını bulup bitirdim.
Saçmalıyorsun yani şu anda.
giymedim yani. Hepimizin giydiği şeyler değil.
Kızın o kadar da kötü değil. Sadece deseni belki çok patlamıştır orada.
Olabilir, ben öyle de giymem. Kestirir giyerim yani. Tamam ama ceketle aynı boydaydı.
Eteğin vardı kırmızı. Biraz daha yukarı çeker yok ederdi.
Farkında mısın? Hayır, eteğim o boyda da değildi. Daha kısaydı. Ben göz, gözle baktığın zaman Sinem'in yaptığı kombine benzer bir kombin giymedim. Şöyle baktığında palto bir kere etek uzun kalmış yani. Bir insanın ona eşitler
Son
Onu söyle, hani
diye düşünüyorum.
anda zaten son anda aldım paltoyu.
dışarıda bunu göremeyiz. Dışarıda bile giyme.
Ya ben böyle bir genellemeyi kendi üstümde kabul etmiyorum.
Dışarıda da böyle giyinen çok insan var.
Ben Sinem'in yaptığı gibi bir zevksiz kombin yapmadım en azından. O parçaları öyle kullanmadım yani.
Ay.
Bak e, kombinde bence yanlış bir şey yok.
Birinci sezonda çok yaptığını gördük yani.
Nerede gördün? Artık birinci sezonda değiliz.
Birinci sezonda.
Farkında mısın? İşte sen birinci sezonda kalmışsın belki.
Yapmadım deme o zaman.
Kat yapmadım, böyle bir kombin de yapmadım birinci sezonda.
Yapmadım deme o zaman. Tamam peki.
Ben böyle bir eteği giymedim yani, böyle kumaşı.
Sinem sadece seni evet biraz daha kilolu göstermiş.
Cevap vermedikçe konuşuyor.
Allah Allah, sen cevap vermene gerek yok benim konuşmam
Belki de onu söylemek istiyor ama
Zaten Çiğdem bir
için.
söyleyemiyor.
şey söyleyeyim mi? Gerçekten kilo aldım. Bu aşure muhabbetin haftalardır.
Ya
Her kapıyı çalan aşure
<laughs> Öykü Hanım'ın bakışı.
Sen de
getirdi bana apartmanda.
Yok yok,
tutamıyor musun?
Ay aşureyi çok seviyorum.
çok yiyor. Aşure değil, normalde de yiyorsun.
<laughs> Bir de burada Nihal'le beraber mozaik pastaya taktık. Gidip gidip orada on tane yiyorum.
Eyvah.
Bu ara gerçekten üç kilo falan aldım yani.
Ne güzel kilo da vermişsin.
Vermiştim evet.
Yani sadece o benim gözüme çarpıyor ama bu kombin burada evet çok giyildi.
Bir şey soracağım, ben haksızlık mı yapıyorum?
Hiç dışarıda giyilmeyecek çok itici bir şey de değil. Kafandakini çıkartırsın, eteğini bir tık bo- kısa, yine biraz kısaltırsın.
Zaten aslında
Hani dışarıda giyip de seni rezil edecek bir kıyafet asla değil.
Gülşah?
Ee, yok Ayşegül şey dedi, hani Çiğdem de beğendiğine göre zevk yok gibi bir şey dedi de. Hani herkesin farklı düşüncesi dedim.
Yani dışarıda da giyilebilir, kötü değil diyor ya. Mesela her gün şuraya böyle kabanlı başka tabii seninle alakası olmayan kombinler yaptığımda hani hep kadın oluyorum falan. Ama bu nasıl biliyor musun? Kadının da kadını yani ama
tamam zaten şu konseptim de öyle. Evli barklı bir kadınım.
anladın mı? Hani bunu da mesela değerlendirirken acaba şu kumaşı sana verseler giyer misin?
Ben size bir şey söylemiştim geçenlerde, hatırlar mısınız?
Yok.
Ayşegül yapılan yorumu bile eleştiriyor diye.
Evet evet öyle.
Onun gibi yorum yapmamızı değil.
Ee, yo, onun gibi yorum yapmamız değil, gözünün görmesini ve doğru düzgün.
Al, alın örneği. Alın örneği. Sen kendi yorumunu yaptın.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Benim yaptığım yorumun üzerine senin hala beni eleştirmeye dönüyorsun.
Konuşmaya hakkım var. Neden konuş? Seni eleştirmiyorum, yorumunu eleştiriyorum ama burası bir moda programıysa, burası bir moda programıysa tabii ki fikirlerimizin çatışması lazım ve ben senin yorumunu eleştirmeye hakkım var.
Aa, ben böyle bir şey gerçekten görmedim, duymadım, bilmiyorum. Kendi yorumlarını eleştir. Hayır, ben onu beğendim diye benim de zevksiz olduğumu niye söylüyorsun? Belki benim zevkime uygun birçok şey var üzerinde.
Düşüncem bu yönde. Hani ben şöyle düşünüyorum. Şu kombini
Uzun eldiveni her gün e, takabiliyoruz burada. Her gün birimizde mutlaka var.
Çiğdem, e, bir şey soracağım. Kombininin her şeyi tam olsa okey diyeceğim ama yani bir tam çok güzel simsiyah bu kombini o etekle zaten çok kötü bir hale getirebilirsin ki.
O zaman kumaşının tamam ama
Kumaşın nesi güzel.
Şekille şeklin uygulanışı arasında bir ayır.
tamam hak, ama demeli ki böyle bir kombin asla olamaz.
Sen hala aynı şeyi söylüyorsun.
Eteğinin deseni bu, bu etekte gitmemiş diyebilir mesela. Ama bu kombinle mümkün değil çıkamazsın diyor.
Evet, bence böyle çıkamaz. Kombinin de eteği aldığın zaman hani boş kalacağı için öyle çıkabilir ama böyle çıkamaz.
Hep diyoruz ya hani eteğin deseni bu olmasaydı, başına onu takmasaydın.
Ve eteği çıkarsan kafandaki...
Ee, öyle diyoruz yani şu an.
E tamam ama eteği çıkar kafasındaki...
Herkese öyle yorum yapıyoruz.
Ay savunulacak şeyleri savunmaz, savunulmayacak şeyleri savunuyor. Anlayamadım ben bu kızı.
Ayşegül çıkmadan önce o zaman eleştirelim. Bana bir yazılı bir kağıt ver. Senin istediğin gibi yorum yapacağım.
Yo, bir şey söyleyeceğim. Sen olayın farkında değilsin. Senin kişisel yorumunu değil, ben moda anlayışını eleştiriyorum. Ben beğenmedim ve beğenecek bir zevk de göremedim.
Yüksek quality.
Hani senin de nasıl beğendiğini anlayamadım. Ya da dışarıda bunları giyer misin onu merak ediyorum. Dışarıda giyilemeyecek şeyler değil dedin ya. Giyer misin merak ediyorum.
Beğendim demedi ki.
Burada kimsenin zevki birbiriyle aynı değil yani. Tepki gösterme. Ben sana teşekkür ettim. Senin konuşmanı uzatmadım. Tartışmaya girmedim. Tartışma girmek için onunla tartışıyorsun.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence şöyle, e, mesela yanındaki arkadaşının zevkli bir bayansa sorarım sen bunu nasıl beğendin diye.
Hala devam ediyorsun yani.
Arkadaşlar burası moda programı, ne amaçla geldiğimizi unutuyorum.
Ay onu biliyoruz. Üf ya sürekli sürekli.
Ama ben moda programı olduğunu düşünüyorum. Ne üf sürekli.
Sürekli burası mı?
<laughs> Ayşegül kendine gel.
Moda programında
Hayır bir
O kendine
bu
şey söyleyeceğim, <laughs>
geldi.
Yok gelmez
sahneler.
sinir ediyor.
Bir an Emel'i anladım yani.
kendine yani.
Kendine gel.
Ay ne üf sürekli, üf sürekli falan.
Sen çok iyiydin.
Beğenmiyorsan gelmeseydin üf sürekli. Ne demek? Burası moda programı.
Neyi beğenmemek bir sen? Ne?
Ne?
Hayır, insanlar beğendiği zaman bir şeyi seninle aynı fikirde olmak zorunda değil kimse.
Üf sürekli ne demek? Aynı fikirde ol demedim. Nasıl beğendin dedim.
Sinem de buradan şunu çıkarmaya çalışıyor. Ama bak Ayşegül, hakikaten sen oradan beğenmedim, sokakta bile giyilmez, kimseyi de görmeyin böyle kombinle diye bir şöyle bir estirdin ya.
O, onu, o bana ters geldi.
Bak hiç pek yani kilo aldım zaten diye konuyu devam ettirdi.
Üstüne
Ya ben de demedim
Sinem
tartışmak için
kilo aldım mı?
de diyor ki kavga kaşası gibi fırsat kolluyorsun.
hala Çiğdem'e devam ediyorsun.
Kaşağı ne demek Öykü Hanım bileyim de ne, ne anlama geldiğini anlayayım.
<laughs> Öyle bir baktı ki.
Ömer Seyfettin diyorum.
Cahillikten.
Hani kitabı da var.
Ay.
Ee, ha, kaşağı.
Kaşağı.
Kavga kaşası denir.
Kaşığı.
Yani aranıyorsun nereden tartışma çıkarım.
Hayır aranıyorsun değil, ben böyle bir kombin görmek istemiyorum.
Sinem de sana böyle bir eleştiri yapıyor.
Sinem aranıyorsun demedi Öykü Hanım.
Ben bundan sonra
Diyor ki insanlar beğenmiyorsa Ayşenur'un da beğenmemesini düşünüyorsun.
yani aranmaya gideceğiz ya gece
Ama ben...
Dedim ama Öykü Hanım'ın söylediği şeyi duymadın.
kulüpte böyle diyeceğim kaşığı yapıyorum.
Çünkü hep konuştuğun için duymuyorsun.
<laughs> Konuştu için.
Ya Allah aşkına sen de hep üflediğin için Sinem, Sinem program program gezdiğin için giyinmeyi unutmuşsun.
Zaten söyleyebileceğin tek şey bu.
Yo, et, başka, bak herkese söylenebilecek tek şey vardır çünkü yok söylenebilecek tek şeyler vardır.
Başka bir şey. Dün de onu söyledin. Artık hep bunu söylersin. Çünkü yaptığın bir eleştiri var. Birine bir yapıştırıyorsun.
Neyse Sinem bir şey soracağım. Senin şu an yüzüne bakarak konuşmak istemiyorum. Kafandaki çok biçimsiz duruyor. Gerçekten.
Zaten ters çevirdik onu.
Yani bir insan bunu aynaya bakmadan nasıl çıkar? Şuradaki tel tokası bana bakıyor falan.
Nerede tel toka var ben bilmiyorum.
Beğenmedim.
Kuaför taktı ama.
Biz de avantgardda
Şuranda var,
Şurada diyor.
aynı şeyi senin için
şuranda var,
Ha, arkamda.
düşünmüştük Ayşegül.
şuranda var.
Avantgardda düşündüğünü söylerdin o zaman.
Ama şimdi ters çevirdim bunu. Kuma, kum
Söyledim zaten, hatta
Ya bir şey...
çok bağırdığı için ters çevirip taktım.
moralim bozuldu.
Ne için?
Kum, yani bu dikili zaten. Bağlanmıyor kafamda.
Keşke çıkarsaydım.
Dikili bir şey.
Belki o zaman daha güzel bir görünebilecek yanı olabilirdi.
Ya işte ne bileyim takmak istedim. Zaten şu ara ruh halim hiç iyi değil.
Burada, burada takılan şeylere canım ekstra bir yorum geliyor.
Dur yahu, ruh halim iyi değil diyor. Bir saniye.
Takmamayı tercih et yani.
Ay <laughs> sormayın.
Ne oldu?
Ya böyle adapte olamadım buraya.
Ha.
Zaten ha, iyi değil. Bir şey söyleyince demagoji yapıyor diyorlar. O yüzden anlatmak istemiyorum.
Niye ruh halin iyi değil?
Zaten değildi buraya geldiğimde de.
Ben sana o kadar mozaik pastayı boşuna mı yedirdim Sinem?
Neden? Neden?
Kül alsın da gitsin.
Ya özel yaşantımla ilgili.
Peki. Üstüne gelme. Bak.
Ee, Ben biraz önce bu kadar ne tartıştılar anlamadım. Çünkü yani çok tartışılacak bir şey yok üzerinde.
Kendi de böyle.
Tekrar aynı şeyleri söylüyorum ve gerçekten bugün inanılmazsın yani. Yani si- görünce şok oldum. Be- Ben de çok kötü geldiğim zamanlar oluyor ama onlara onların yanında yani benimkiler bilmiyorum yine bir derece daha iyiydi, iyiymiş <laughs> diyorum yani. Ki yani kabusum olmuştu benim o kombinler. Bilmiyorum. Ya tamam eteğin farklı bir etek olabilirmiş Çiğdem'in dediği gibi belki hani nasıl gösterdiğiyle ilgilenmiyorum. Giyebilirsin böyle etekler. Ama yani o deseni seçmek için gerçekten hani ışıkların falan elektriklerin gitmesi gerekiyor bence.
Uğraşmadım çok fazla.
Yani şu iş- yani
Arkadaşlar bir marka var biliyorsunuz değil mi?
Evet.
yo olabilir.
Cayır cayır bunları yapıp da yani
Ev, evet var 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 ama yani bir kullanılma şekli bir yeri var gibi geldi bana.
efendim?
Hani o, onların kullanılmasının bir yeri var, bir şekli var gibi geldi.
E tabii ki şekli var, modeli var.
Yani bu
Yani bu eleştirirken de o kumaşı nasıl seçtin diye girince şimdi modaya dair hiçbir fikrin yokmuş gibi de kalabilirsin.
evet şu an ama diğer üzerindeki
Yani bıçak sırtı bir yorum.
Yo hayır, ben e, yanlış anlaşılacağımı düşünmüyorum. Bence o, o kıyafetlerin içine o eteğin olmaması gerekiyordu.
Her zaman. Sinem var mı söyleyeceğim bir şey?
Yok, söyleyecek bir şey.
Başındakine hiç anlam veremedim.